Talut'un askerleriyle Calut'un askerleri karşılaştığında Câlût kendisiyle mübazereye çıkacak, yani ordusunu temsilen kendisiyle vuruşacak bir er diledi. Karşısına Davut Aleyhisselam çıktı. Herkes şaşırdı. Çünkü Câlût iri yüzlü ve çok güçlü biriydi. Nitekim Câlût gücüne güvenerek Davud'u küçümsedi. "Ey hakir, karşıma sen mi geldin? Söyle, niçin geldin?" diye sordu. Davud, "Seninle cenk etmeye geldim" deyince Câlût onunla alay etti. Davut Aleyhisselam sapanını çıkardı ve meşhur taşı yerleştirerek Calut'a fırlattı. Taş Calut'un tam alnına isabet etti ve Câlût atından düşerek öldü. Kuvvetiyle mağrur, iri yarı bir hükümdar olan Câlût, apacık görülen zahiri üstünlüğüne rağmen mağlup oldu. Allah Teala bununla işlerin yalnız zahiri şartlara bağlı olmayıp hakikatte kendi iradesiyle vuku bulduğunu göstermişti. Yine bu hadise ile insanların nazarında kuvvetli görünenin hakikatte zayıf, zayıf görünenin de Allah'ın yardımıyla kuvvetli olabileceğini öğretmişti. Allah'ı inkar eden zalimler ne kadar kuvvetli görünürlerse görünsünler, Allah'ın iradesi tahakkuk edeceği zaman küçücük bir çocuktan bile daha zayıf bir hale düşerler. Ebrehe misalinde olduğu gibi. Burada Allah Teala'nın gerçekleşmesini murad ettiği başka hikmetler de mevcuttur. Hak Teala Talut'tan sonra mülkü yani hükümdarlığı Hazreti Davut'un almasını ve yerine de oğlu Süleyman Aleyhisselam'ı varis kılmasını murad etmişti. Nitekim Hazreti Davut'un Calut'u öldürmesiyle halkın nazarında da gücü ve cesareti ispatlanmış ve böylece Davut Aleyhisselam hükümdarlığa hazırlanmış oluyordu. Allah ayeti kerimede şöyle buyurur. Nihayet Allah'ın izniyle onları hezimete uğrattılar. Ve Davut Calut'u öldürdü. Allah ona yani Davud'a hükümdarlık ve hikmet yani peygamberlik verdi. Dilediği ilimlerden ona öğretti. Eğer Allah insanların bir kısmını diğer bir kısmıyla defetmeseydi, yeryüzü elbette fesada uğrardı. Çünkü Allah bütün alemlere karşı lütuf ve kerem sahibidir. Bakara Suresi 251.
Bu ayeti kerimede dünya hayatında cari olan ilahi nizamın bir ölçüde izahı vardır. Hakikaten şayet Allah Teala insanlar arasında adaletle hükmedecek sultanlar var etmeseydi, insanların güçleri zayıfları ezip mahvederdi. Bu bakımdan bir rivayette sultan Allah'ın yeryüzündeki gölgesidir buyurulmuştur. Hazreti Osman radıyallahu anh da şöyle buyurmuştur. Şüphesiz ki Allah Kur'an ile engellemediği şeyi sultan ile engeller. Diğer taraftan Allah Teala insanlar arasında içtimai dengenin kurulmasını bir takım sebeplere bağlamıştır. Bu itibarla insanların bir kısmı zengin, bir kısmı fakir, bir kısmı güçlü, bir kısmı zayıf, bir kısmı sıhhatli, bir kısmı hasta, bir kısmı mümin, bir kısmı münkir olacak ki bunlar arasında kurulacak alakalar insanların cemiyet halinde yaşayabilmelerini temin edebilsin. Tıpkı elektrik yüklü artı ve eksi kutuplar arasında kıvılcım yani şerare ve enerji meydana gelmesi gibi müsbet ve menfi insanlar arasında vuku bulan mücadele ve muharebelerde de pek çok hikmetler bulunmaktadır. İşte yukarıdaki ayeti kerimeler ile ilahi nizamın bazı prensipleri anlatılmıştır. Nitekim bu ayeti kerimelerin devamında da şöyle buyrulur. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Biz onları sana hakkıyla okuyoruz. Şüphesiz sen Allah tarafından gönderilmiş peygamberlerdensin. Bakara Suresi 252. Talut zaferden sonra elde ettiği bütün ganimetleri yaktırdı. Çünkü Musa Aleyhisselam'ın şeriatine göre ganimet malı helal olmadığı için yakılırdı. Talut Kudüs'e döndüğünde İsmail Aleyhisselam ona, Cenab-ı Hak sana müjdelediği zaferi nasip etti. Haydi sen de verdiğin sözü yerine getir dedi. Böylece Talut kızını Davut Aleyhisselam'a verdi. Talut'un vefatından sonra Davut Aleyhisselam hükümdar oldu. Bir müddet sonra da kendisine peygamberlik verildi. Böylece kendisine hem saltanat hem de nübüvvet bahşedilen ilk peygamber oldu. Ruhi fazilet ve manevi kabiliyet bakımından üstün kılındı. Ayet-i kerimede buyurulduğu üzere ona dört büyük kitaptan biri olan Zebur indirildi.
Rabbin gökte ve yerde olan herkesi en iyi bilendir. Gerçekten biz peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldık. Davud'a da Zebur'u verdik. İsra Suresi 55. Davud Aleyhisselam hayatı boyunca adaletle hükmetti. Tebdili kıyafet ederek halkın arasına karışır, yaptığı icraatlerden ve gidişattan memnun olup olmadıklarını ve hakkında neler düşündüklerini soruştururdu. İdaresi hakkındaki suallere menfi cevap veren ve şikayetçi olan kimse bulunmazdı. Kurtubi hadisi. Bütün halk kendisine itaat etmişti. Ayet-i kerimede buyrulur. Resulüm, onların söylemekte olduklarına sabret ve kuvvet sahibi kulumuz Davud'u hatırla. Doğrusu o daima Allah'a yönelen bir kimseydi. Sad Suresi 17.